Evet arkadaşlar, cümleten herkese selamlar. Ee, Regalraptor aracımız e, şu an hala piyasanın en ucuz e, elektrikli mikro aracı olma ünvanını koruyor arkadaşlar. E, şu an e, sitesinde satış fiyatı doksan dokuz bin dokuz yüz T L civarında. Evet, e, gerçekten hani elektrikli mikro araçların içinde şu an en uygun ve en hesaplısı Regalraptor K beş Long arkadaşlar. Evet, aracımızın şöyle dış görünüşünü zaten biliyorsunuz. Güzel şirin bir dış görünüşü var arkadaşlar aracımızın. Normal farlarımız. Evet. Şurada küçük reflektörlerimiz var arkadaşlar. Sinyallerimiz var. Burada bu şekil. Evet, öndeki şu koruma demirleri, bunlar bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Bizim de başımıza birkaç kere çarpma durumları söz konusu oldu. Aracımıza çarptılar. E, bu demirler bayağı bir aracı koruyor arkadaşlar. Ve artı e, bu araçta arkadaşlar şu lastik e, jantların kapakları var. Evet, bunların da e, olması çok önemli. Çünkü neden derseniz e, bu kapakların şurada, evet arkadaşlar bakın burada rulmanlarımız var. Bu rulmanların su almaması için bu kapakların olması gerekiyor. Yani bu olursa e, suyu, su, e, rulmanları su almaktan koruyor arkadaşlar. Onun dışında e, küçük basit bir tasarımı var arkadaşlar. Zaten Avrupa'da elektrikli scooter olarak geçiyor bu araçlar. Evet. Aracımızın aynı şekilde arkada da koruma tampon demirleri var arkadaşlar. Bu demirler bayağı işe yarıyor. Aracımız iki bin beş yüz watt gücünde bir motora sahip. Frenlerimiz disk fren arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle basit elle ayarlanabilen aynalarımız var. Şu şekilde. Kendi görüş açınıza göre bu aynaları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kasası plastik arkadaşlar. Şurada açılır bir camımız var. Evet, şu buradan mandallarla açmak suretiyle burada bu şekilde. Evet, Regalraptor K beş Long şu an piyasanın en ucuz mikro elektrikli aracı arkadaşlar. Bu araç bize başka neler sunuyor? Ee, üzerindeki pillere göre e, ben de biliyorsunuz en son LiFePO dört pil taktırdım.
Bu piller sayesinde şu an elli dört amper LiFePO dört pillerle arkadaşlar elli kilometrenin üzerinde menzil alıyorum. Arkada da jel akülerim var biliyorsunuz. Bu jel aküler de hala şu an duruyor. Ama onları çıkartırsam araba daha bir rahatlayacaktır. Kilometre olarak da daha fazla gidecektir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Araçta başka neler var arkadaşlar? Hemen içine bir oturalım isterseniz. Şurada normal sinyallerimiz var arkadaşlar. Evet, sağ sinyal al-, ve-, verdim. Bakın görüyorsunuz. Sola verdim. Şuradaki düğme ile dörtlüleri yakıyorsunuz. Evet, aracımızın sileceğini buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. İki tane modu var. Hızlı ve yü-, düşük diye. Herhangi bir silecek için, e, bir yerden su konulmuyor arkadaşlar. E, camınıza gelen suyu bu şekilde anca çalıştırarak arkadaşlar tahliye edebiliyorsunuz. Ekstradan herhangi bir su koyma, e, silecek suyu koyma yeri yok arkadaşlar. Şöyle basit bir panelimiz var. İşte burada şarj durumunu görebiliyoruz. Aracımızın kilometresini, hızını görebiliyoruz arkadaşlar. Ama onu, e, çok, e, doğru göstermiyor aracın süratini. E, olduğundan daha yüksek gösteriyor arkadaşlar. Şurada bir ısıtıcımız var arkadaşlar. Sıcak hava veriyor. Şunu aldığım zaman da soğuğa geliyor arkadaşlar. Şurada şöyle bir cebimiz var. E, torpido gözümüz var arkadaşlar şurada. Şurada şöyle bir cebimiz var. Sonradan ben, e, şöyle fileler yaptırdım. İnternetten aldım, N on birden. Arkadaşlar internet sitesinden aldım. Şöyle file taktırdım. Onun haricinde şuraya bir tane düğme koy-, koyuldu. Evet, bakın şurada görüyorsunuz. Gece için aydınlatma taktım. Bunu aracın ön tarafında on iki volt çıkışı var arkadaşlar. on iki yirmi dört volt çıkışı var. Oradan enerjiyi alıyorsunuz. O şekilde, e, buradan istediğiniz gibi işte çakmak gözü, U S B girişi, e, istediğiniz şeyleri, e, araca takabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ileri geri vitesimiz var. Evet, geriye aldım. Şimdi kapa-, e, şu orta boşta, bu da ileri. Evet, şurada bir, e, mod, e, sürüş modu var arkadaşlar. Bu sport modu aldığımız zaman aracımız daha, e, torklu çalışıyor. Evet, L ve S modları. Ben çok kullanmıyorum gerçi bu modları ama, e, işe yaradığı söyleniyor arkadaşlar.
E, e, şu e, dikiz aynamı ben kendim sonradan aldım. Bu araçta gelmiyor arkadaşlar dikiz aynası. Evet, aracın evet kasası plastik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir düzeni var. Normal gaz ve fren. Yani bu araçları hiç araba kullanmayan insanlar bile yani çok rahat bir iki gün e, trafikte şey yapmak suretiyle arkadaşlar, tecrübe etmek suretiyle ilk önce boş alanlarda tabii çok rahat bir şekilde kullanabilir. E, kısa mesafelerde e, pazar, bakkal vesaire e, alışveriş alışverişlerinizde, işte çocuğunuzu okula götürme getirmede kısa mesafelerde e, bu aracı güzel e, bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, trafik sigortası maalesef yapılmıyor arkadaşlar bu araca. E, trafik sigortası yapılmıyor. O yüzden, çünkü L altı sınıfı e, elektrikli bisiklet olarak geçiyor. Ama e, plaka vesaire, ruhsat hepsi çıkıyor arkadaşlar. Onlardan yana sorun yok. E, tabii trafik sigortası olsaydı daha da iyi olurdu bence. Evet, e, camlarımız bu şekilde manuel ayarlanabiliyor. Piyasanın çünkü en uygun fiyatlı aracı olduğu için arkadaşlar e, her şey e, minimumda tutulmuş. O yüzden e, böyle bir yapısı var arkadaşlar. Arkasına da arkada da arkadaşlar şöyle bir koltuğumuz var. E, ben buraya çocuk için e, emniyet kemeri taktırdım. Çocuğum oturduğu zaman okula götürüyorum. Arkadaşlar buraya iki kişi sığıyor çok rahat. İki tane, e, iki yetişkin çok rahat oturabiliyor. Benim çocukla eşim buraya oturuyorlar. Bazen eşim kullanıyor, çoğu zaman ben oturuyorum. Bu şekilde yani toplamda üç kişilik bir e, araç. Aracın ön koltuğu biraz küçük. Bakın göstereyim size. Yani kafalık, kafa koyma yeri falan da yok arkadaşlar. O yönden biraz tabii pek konforlu olmuyor. Şöyle bir kafa koyma yeri olsaydı daha bir e, güzel olabilirdi. Burada normal manuel el frenimiz var. E, ben bunu biliyorsunuz el frenini e, Tofaş Şahin el freniyle değiştirmiştim. Onunla ilgili bir videom da var arkadaşlar. Bunun kendi el freni sürekli çünkü ayarı kaçıyor. E, ayar tutmuyor. Handikapları var. E, ben de e, aracı güvenli kullanamamıştım. Sonra bununla ilgili bir e, video çektim. T M Motor'daki Murat Usta sağ olsun Tofaş Şahin el frenine bunu adapte etti arkadaşlar. Şu an gerçekten çok güzel, sorunsuz bir şekilde el frenimi kullanabiliyorum. Herhangi bir sıkıntım yok. Onun haricinde LiPo dört pilleri taktım biliyorsunuz. Aracımın menzili oldukça arttı. Performansı oldukça arttı arkadaşlar. Son derece basit bir düzeni var.
Piyasada e, bundan sonra gelen en ucuz elektrikli araçlar arkadaşlar, Nimer'in çok güzel araçları var. E, yüz otuz dört bin liradan başlıyor. R K S'nin A bir ve M beş modelleri var arkadaşlar. Onlar da yüz elli yüz altmış bandında seyrediyor şu an. Ama dediğim gibi en ucuz şu an piyasadaki mikro elektrikli araç arkadaşlar, e, Regal Raptor K beş Long. Evet, dört tekerlekli direksiyonlu model olarak arkadaşlar doksan dokuz bin dokuz yüz T L fiyatı var. Aracımdan, e, genel anlamda çok memnunum. Fren müşüründe problem olmuştu. Onunla ilgili videom da var arkadaşlar. E, onu da izleyebilirsiniz. Şu kartlara bırakacağım onu da. Onu isterseniz, e, aracın içine de alabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar aracın içine de alabil-, almışlar.
Arkadaşlar bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.